Obezite küresel bir pandemi gibi hızla yayılıyor. Obezite, hipertansiyon, kalp damar hastalıkları, kolesterol yüksekliği, felç, uyku apnesi, karaciğer yağlanması, astım ve diğer solunum problemleri gibi birçok sağlık sorununa zemin hazırlıyor.
Obezite günümüzde dünyadaki en önemli sağlık sorunları arasında yer almaktadır. Küresel bir pandemi gibi toplum sağlığını tehdit etmektedir. Obezite birçok hastalık için en önde gelen risk faktörüdür.
Türkiye'de her iki kişiden birinin fazla kilolu, her üç kişiden birinin ise obez olduğunu ifade eden kardiyoloji uzmanı Doktor Selçuk Opan, obezitenin sigaradan sonra önlenebilir kanser vakalarında ikinci sırada yer aldığını söyledi.
Tip 2 diyabet, hipertansiyon, kalp damar hastalıkları, kolesterol yüksekliği, felç, uyku apnesi, karaciğer yağlanması, astım ve benzeri solunum problemleri, gebelik komplikasyonları ve adet düzensizliği, eklem kireçlenmesi olarak bilinen kas iskelet sistemi problemleri obez bireylerde sık artan bir başlıca hastalıklardır. Bazı kanser türlerinin sıklığı yine obezite ile artmaktadır. Obezite önlenebilir kanser vakalarının sigaradan sonra en sık ikinci sebebidir. Obezite genel olarak bedenin yağ kütlesinin yağsız kütleye oranının aşırı artması sonucu boy uzunluğuna göre vücut ağırlığının arzu edilen düzeyin üstüne çıkmasıdır.
Doktor Selçuk Opan, obezite sağlıklı bir yaşamın önünde ciddi bir engeldir. Kilonuzu kontrol altında tutun. Unutmayın, fazla kilo kalbinize ve hayatınıza yük olur diyerek sözlerini tamamladı.
Günümüz teknolojisindeki gelişmeler yaşamı kolaylaştırmakla beraber günlük hareketi önemli ölçüde sınırlamıştır. Bu durum obezite oranlarını arttırmaktadır. Aşırı ve yanlış beslenme ile birlikte fiziksel aktivite yetersizliği obezitenin en önemli nedenleri olarak kabul edilmektedir. Obeziteyi belirlemek için yaygın olarak vücut kitle indeksi kullanılmaktadır. Bu formülle kilo boy oranı belirlenir. Ülkemizde her iki kişiden biri fazla kiloludur. Obezite oranı ise 3 kişiden birine kadar yükselmiştir. Sağlık Bakanlığımızca kamusal alanlarda 10 Mayıs 10 Temmuz tarihleri arasında kilo ve boy ölçümleri gerçekleştirilecektir. Kilo kontrolü konusunda toplumsal bir bilinç oluşturulması ve fazla kilolu bireylerin belirlenmesi planlanmaktadır. Bu bireylerin Sağlıklı Hayat Merkezi ya da aile sağlığı merkezlerine başvurusu sağlanarak beslenme danışmanlığı verilmesi planlanmaktadır. Obezite, sağlıklı yaşamın önünde ciddi bir engeldir. Kilonuzu kontrol edin. Fazla kilonuz kalbinize ve hayatınıza yük olmasın.